Tamam.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Fatma Rümeysa Gelgi.
Geldi.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Nasıl gidiyor? İyi. Diyorum sen yardım et Rümeysa'ya, onu diyoruz.
Buraya bırakalım şimdi.
Haydi bakalım, hayırlı uğurlu olsun.
Şu kendi adımın karşısında değil mi? Engelli olduğum için burada giriş katta fiziksel engelime uygun bir odada oy kullanmamı sağladıkları için Yüksek Seçim Kurulu'na da çok teşekkürlerimi iletiyorum. Bu sorunları çözdük kendileri sayesinde.
Sayın Başkanımız da sağ olsun.
Hayırlı olsun.
O ayarladı burayı. Değil mi? Başkanımız da sağ olsun. Hoş geldin başkanım.
Teşekkür ederim. Hayırlı olsun.
Çok teşekkür.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler.
Merhaba. İyi misin?
Siz nasılsınız?
Hamdolsun, çok şükür. Hayırlı olsun oyunuz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Rahat gelip gidebildiniz mi?
Evet.
Bir sıkıntı yok.
Yok, sağ olun.
Her yer.
Çok iyi oldu.
Maşallah. Tebrik ederim.
Benim yapmam gerekiyordu.
Çok çok teşekkür ederim.
Evet.
Ben tebrik ederim seni.
Burada da sağ olsun Yüksek Seçim Kurulu ve sizler sayesinde giriş katta oyumu kullanabildim. Daha önce üst katlar ayarlanmıştı biliyorsunuz.
Hı hı.
Bu tür problemler yaşamıştık.
Ayarlandı şimdi.
Çok iyi.
Şimdi her şey çözüldü. Çok teşekkür
Tebrik ederim.
Sağ olun Sayın
ederim.
Hayırlı olsun.
Başkanım. Sağ olun. Hayırlı
Tebrik ederim.
Teşekkürler.
olsun.
Tamam. Tamam ben ayarlarım birkaç tane daha size.